Bu da böyle. Gözleri de böyle kapanıyor. Kapı daha da orijinal göstereyim. Böyle parmağınızı dokunduğunuz zaman kapı kendisi açılıyor, böyle dokunabilirsiniz.
Hı.
Ha, dil mi yapmış adam?
Hı. Böyle dokunduğunuz zaman açılıyor öyle.
Helal olsun. E tabii dil yapmış adam. Mekanizma.
Oo. dört yüz yıl öncenin kapısı.
Evet, her evin özel bir su sarnıcı var. Bu da çok önemli bir sanat. Yani bunu da çekin. Bu merdivenli yer su sarnıçları oluyor şu ufak bina. Yağan yağmur suları solda çatıdan akıyor, sarnıça doluyor. Duvarda sulu yapmış. Bir de her evin özel tuvaleti var. Başınızı pencerede sağa çevirip bakarsanız tuvaletini görürsünüz. Bu da burada yaşayanların fotoğrafları oluyor. Torunları getirdi bize artık.
Burası evet tuvaletmiş.
Bunlar değil mi? Bunlar Anadolu'nun yerlileri oluyor.
Burada mı çekilmiş film?
Russell Crowe'un filmi de çekilmiş.
Aha.
Water Diviner.
Evet, bu filmi biliyoruz. Bir de yatak odasını göstereyim.
Burası komple şu an koruma altında değil mi?
Tabii köy devlete ait olsa da biz özel mülkiyet olduğu için biz müze yaptık burayı.
Burada zeytin.
Yani müze yapalım. Konumlu bir yere kurtardık.
Burası yatak odası.
İnanılmaz.
Hayalet şehir. Fethiye'deyiz. Mübadelede Rumlar terk etmiş. Öyle duydum. Hikayesini anlatıp öğrenip yazarım aşağıya. Notlarda okursunuz.